Tutamıyoruz zamanı. Hızla geçiyor üçüncü kayınvalidem Carmen Gönül. Mor giymişsin.
Parayı çek. <laughs>
Aldım diyorsun, benim diyorsun ha?
İnşallah. Allah söyletti Nursel Hanım size.
Aa. Yok, ben moru görünce böyle bir heyecanlandım.
Elimde bir videosu var, inanamazsınız.
Elinde videosu var.
Dua ederken yemin <laughs> ediyorum böyle bir şey yok.
Akşam bak görüyorsun değil mi yaptıklarına bak.
İzleriz. Afiyet olsun şekerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nursel Hanım, kızımız bir tık daha bence kızartması gerekiyordu.
Hı hı.
Çünkü bak bir hamur gibi yani. Bu şimdi kıyır kıyır tereyağı vardı. O hatayı bir kere yapmıştım, kızdı bana Tuğba. Kıyır kıyır olması gerekiyor ama bu olmamış.
Hmm.
Kıyır kıyır değil hamuru.
İçini ince açmış mı?
Yok bak.
Kalın mı?
Kalın bak Nursel Hanım, kalın. Dediğim gibi üstü de bir tık altı güzel pişmiş. Ama üstünün bir tık daha kızarsa belki yani daha hamurumsu olmazdı yani.
Hı hı. Peki. İkinci tabağın.
Kızartmasını kızımız güzel kızartmış Nursel Hanım. Ondan sonra hafif bir kıyırlık bunda var. Ama tam böyle aldığın gibi ufalanmıyor yani.
Hı hı.
Ama bu da kalın açması. Aynı bununla bunun eşit açması Nursel Hanım kalınlığı.
Tamam.
Dediğim gibi bak bunda da yani daha pişmesi de bunun güzel Nursel Hanım. Bak üstü kızarmış, altı kızarmış ama ortası dediğim gibi kalın olduğu için herhalde.
Hı hı.
Biraz çok az bunda da hamurluk var Nursel Hanım.
Peki. Yemelere mi doyamadın? Nedir? Üçünü de yedin.
Nursel Hanım yok, ikisini kestim. Biri bütün.
Tamam.
Şimdi kızımız Nursel Hanım çok güzel kızartmış. İçini güzel oymuş bu kızımız.
Süper.
Ama bundaki kıyırlık bunda daha çok var. Bunda o kadar yok.
Hmm. Hangisi önemli senin için?
Kıyır kıyır olması.
İyi açılması mı?
Şimdi açılması da önemli, kıyır kıyır olması da önemli. Yani ikisi bir tabakta yok yani şu anda. Birinde kıyırlık var, birinde güzel oyma var Nursel Hanım. Bak en güzel oyan da bu kızımız olmuş.
Tamam. Puanlamada anlarız. Hangisine daha çok yükseldiğini. Geç son tabağına.
Çok güzel olmuş.
Süper.
Pişirmesi de, kıyırlığı da, içine oyması da iki tabak ana arasında kaldım. İkisi de güzel. Hamur olmamış.
Heyecanlı mısın bugün?
Vallahi çok heyecanlıyım Nursel Hanım ya. Vallahi yemin ederim. Ben bulamadım. Bulsam zaten 5-1-1 yapacaktım.
Yapardın.
Ama ya olmadı. İnan ki bulamadım. Of, çok zor ya Nursel Hanım. İnan ki çok zor. Buna 1 veriyorum Nursel Hanım.
Birinci tabak 1 puan.
Buna 5 veriyorum.
Dördüncü tabak 5 puan.
Ay, puan da dağıtmak istemiyorum ya vallahi. Puanlar çok. 3.
İkinci tabak 3 puan.
Bu da 3 olsun. Bulamadım çünkü.
Üçüncü tabakta 3 puan. Şundan başlayalım. Neredeyse buna 3 bile vermiyordun. Ha, eliyordun.
Vermeyecektim.
Bu gelinimiz son anda 3'ü kaptı. Acaba kim? Hazırsan ilk 3 puanın kaldır bakalım. Filiz.
Gönül teyzeciğim en çok benimkinden yedin. Böyle tek tek böyle açtın, baktın. Beğendin de yani. Hakkım 3 mü yani benim şimdi?
Vallahi Filiz bak en çok seninkinden yedim değil. Bak bu 3 tabağın ikisini de şu ana bunu çünkü çok hiç dümdüz geldiği için bunda bir tane şey kestim. Ama bunların hepsinde ikişer tanelerinden de tattım.
Ama
Yani çok yemedim. Ay eşit.
Neden biri eledin?
Bir hiç oyulmamış. Bir de
Nereden biliyorsun diğer?
İkinci, mesela ikinciyi kestiğinde oyma görseydim mesela.
kıyır kıyır değil. Kıyır kıyır değildi. Hamuru sen ne dedin bana geçenlerde?
Ha, ne dedin?
Tereyağı olduğu zaman kıyır kıyır olması gerekiyor.
Tamam, belki ikincisini kessen ikincisinde kıyır kıyırlığı
Gönül teyzeciğim.
Hamur nasıl kıyır kıyır?
yakalayabilirdin. Belli olmaz, fırının bu tarafı çok pişiriyor, bu tarafı az pişiriyor. Mesela
Aynen.
Hayır ya sen
düşünüyorsun ya, hepsinde iki tane kesip neden bir de bir tane kestin?
Gönül teyze. Müsaade eder misiniz?
Evet sen
Tabağımı yorumlamak istiyorum. Gönül teyze yani 10 dakikada erken attım. Yani nasıl içi kıyır kıyır olmuyor?
İnan ki değil. Bak
Yani o kadar da özendim ben de sırf kıyır kıyır olsun diye.
iki tane kıyır olmayan var. Bak şunların ikisi kıyır değil. Bu oyulduğu için verdim. Bunda düz geldiği için vermedim.
düz geldi.
Puan dağıtmak istemiyorum deyip 3-3 vermeniz de tuhaf.
Ama hayatım şimdi final günü ya.
Düz geldiği için derken.
Hı.
Tamam.
Onun için en azından
Tabağıma
Gelinime bir vereyim, diğer tabaklara hurra puanlar.
Benim için
Tuğba ne?
20
Gönül teyze
kıyır kıyır
günü
tabağıma haksızlık yaptın.
olması önemli diyorsunuz.
Çok üzülüyorum yani. Gerçekten haksızlık yaptın. Çünkü ben 10 dakika erken atmışım. İçinin kıyır kıyır olmaması mümkün değil. İçinin çiğ kalması da mümkün değil.
kaç derecede attın?
200 derecede attım.
Filiz.
10 dakika önce.
Evet.
Aşkım Hamur bak.
Hatta sona doğru biraz kıstım. Dedim ki bir anda üstü kızarmasın, içi böyle rahat rahat pişsin diye.
Ben bilemem ya, nereden bileyim?
Nereden bilirsin?
Allah Allah, nereden bileyim?
İkinci 3 puanın. Bol keseden dağıttık. Tek bir yanan var, bir alan. Hadi hayırlısı.
Ay.
Önce 3'ün sahibini bulalım. İkinci 3 puanın aç görelim. Yeşim. Al. Tuğba sona kaldı.
Yok ya.
Eyvah.
Tuğba'ya 1.
Şimdi içli köfte mantığında inceltmek, olabildiğince inceltmek kolaydır. Bunun içerisinde kabartma tozu var mı?
Var aşkım.
Hani kalınlaşma, şişme, fırında daha genişleme gibi bir ihtimal var mı?
Tamam. Bak ben onun zaten kalınlığını deme bak.
Tamam.
Kalınlığına bir şey demedim. Bunun şey olarak ne dur şimdi.
Şeyi kalın dediniz işte. Ben o yüzden onu anlatıyorum.
Tamam kalın dedim de
Onun oyulması...
içine tam bu bak bu oyuk dedim, bu oyuk değil dedim.
Heh, işte onu söylüyorsunuz ya.
Ha oyuk olmadığı için yani.
Pişmediği için mesela dolmamış olabilir mi? Hani genişliyor ya, ondan dolayı olmuş olabilir mi?
Yok ama Yeşim ya. Bu neye öyle olmuş? Bak bu daha şey.
Tamam, pişemediği için olduğu gibi duruyor, şekil verdiği gibi duruyor o zaman.
Ama kızarmış.
Ya üst kızarabilir, içi pişmemiş demek ki.
Vallahi Yeşim bilmiyorum ama seninkinde bir tek kıyır kıyır olduğu için aldı.
Demek ki pişmiş yani. Pişerse kıyır kıyır olur zaten. Siz...
Hayır ya, pişerse olur mu? Yoğurmasından az da pişirsen o hamur kıyır kıyır oluyor.
Hayır. Zaten yoğuruyoruz. O tabak pişmezse kıyır kıyır olur mu? İstediği kadar sabaha kadar yoğursun. Pişirmedikten sonra kıyır olur mu?
2
Ne bileyim.
Siz
tane 3, bir tane 5 verdi.
iki tabak arasında kalıyorsunuz.
Helal olsun.
Ya 5-4 yaparsınız. Bir tabağa sadece oymuş dediniz. Hiç oydu diye 3,
Oydu diye 3 verdi.
Tamam işte.
benimkini kıyır kıyır. Sen dedin ki Gönül abla, sadece iki tabak var burada kıyır kıyır olan.
Sen oyamamışsın ama. Oyam.
Olmayan da 3 aldı, ben de 3 aldım. Ne fark oldu şu an?
Doğru.
Yapamayan da 3 aldı.
Ama
Şimdi ben niye 1 aldım öyleyse?
Heh.
sen nereden biliyorsun ya? Durun ya. Aman vallahi.
Gönül teyze, boş tabak koyduklarına bile bir veriyorlar yani.
Bilmiyorum ya. Sen ne istiyordun? 5 mi istiyorsun?
Ben senden 5 ya da 10 istemiyorum.
Vermişsindir 5.
Ben sana diyorum ki
Yeşimciğim,
Vallahi bak
haksızlık yapıyorsun.
benimkini hiç çiğ demedin.
kızlar. Ay ay.
Ben beğendim yorumlarını.
Yalan mı Nursel Hanım ya?
Sonuçta yani içli köfte mantığındaysa ince açılması da bir marifet yani.
Te bak. Ya bunu onu soruyorlar. Bunu zaten kafam gitmiş. Ben buldum mu bulmadım mı derdi var.
Ama Tuğba'ya bir verirsen neler olacağı gerçeğini de değiştirmiyor bu dürüst yorumların. Ya Tuğba ya Selda üçüncü kayınvalidemin 5 puanını kaptı.
Tuğba mı, rakip gelin mi? Açıyorum. Açsak mı ki?
Açmayalım.
Açalım hadi Gönül Sultanım.
Hiç komik değil ama.
Vallahi güzeldi. Açacağım.
Bekletmeyelim.
Güzeldi.
Aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuğba. Gördün mü?
Tuğba!
Gördün mü?
Gördün mü?
Gördün mü?
Aferin sana.
Harcadın ya Gönül teyze.
Eline sağlık. En güzel kıyır kıyır
Gönül
Evet, o yüzden
ince açıma.
teyze beni harcadın.
bir tane aferin sana.
Keşke 5-1-1 yapsaydım.
Gönül teyze harcadın.
Sıkı tutacaksın ki şey olmasın.
Hani bir tane kurabiyenin tadına baktın ya, Tubanlı dediği gibi diğerinin de tadına bakabilirdin.
Hayatım bak.
Benim kelimelerimle tabak savunma.
Orada haksızlık yaptı.
Git kendi kelimelerine savun.
Benim ben senin dediğin şeyi tekrarlıyorum.
Bak bir saniye ben konuşayım. Ben tattım.
Sen de tutarsızlık yapma.
Bak ben tattım. Hatta Tuğba sorduğunda da ne dedim? Hamur dedim. Aynı hamur birinde kıyır birinde nasıl olur dedim değil mi? Yedim. İnan ki damağıma yapıştı hamur. Dedim bak Nursel Hanım'a da Hayatım bak.
Şerbeti çekmiştir belki.
Hamurluluk başka, kıyır kıyırlık başka. Çünkü biz bundan önce de tatlı yaptığımızda Tuğba tereyağı gördüğünde kıyır kıyır olması gerekiyor dedi. Ben de kıyırlık aradım. Nokta.
Ne alakası var? O aynı tereyağdan yaptık.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Aynı şekilde elimizle ezdik onu yani.
Vallahi ben bilmem.
Bir tane bir, bir tane iki aldı benim muhteşem tabağım.
Ben inanmıyorum.
Kayınvalideler beğenmedi.
Haksızlık yaptı ki.
Çünkü en güzeli.
En güzeli,
En güzeli.
Boş tabak bir alıyor.
en kötü deyip bak onun tabağına en kötü deyip gitti 5 verdi. Haksızlık abla.
Vallahi
Haksızlık değil. Benim hakkım şu
Haksızlık.
en ince açılan.
an orada.
Ben benim gelinim
Sen kayınvalidenden kaç
Kıyır kıyır.
diyerekten yaptım.
aldın?
O zaten veriyor kafasına göre. Beni bildiği için veriyor. Anladın mı? O bildiği için, beni bildiği için zaten veriyor.
Hafta içi civcivlere kuşatabilir, kuşlara bulgur atabilirsin, hiç sıkıntı yok ama final günü birleri basacaksın net.
Hayır, iki tabak arasında kaldınız zaten. Dedi zaten. İki tabak arasında...
Ha kalıyorsa aynen 2 ile 4'e verebilirdi. 2'de sen mi vardın?
Yok.
Ben vardım.
Ha
Yeşim yeşim.
Hayır.
2 ile 4'e verebilirdi. Diğer üçüncü tabak tamamen havadan aldı.
Fazladan.
Oyması bakımına aldı.
Ama ben havadan almadım ki. Boş tabak bile dediğim gibi bir alıyor.
Sen almadın zaten, Filiz aldı.
Boş bile değil.
Ben havadan almadım Tuğba'cığım.
İşte almadım zaten.
Hakkım olanını aldım.
Alamadığım için konuşuyorum.
Seni konuşmuyoruz zaten.
Oymuş, oymuşsun ondan verdi.
Tek tek emek verdim sonuçta. O kadar da haksızlık yapma.
Ama kıyır kıyır bir yudum yok.
Senin kayınvaliden olmamış tabağa 5 verdiğinde haksızlık olmuyor.
Ben de kıyır
En azından bir almadı.
söylüyorum.
Yanına şöyle dönüp de anneciğim yanlış yapıyorsun demiyorsun.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Az kaldı az. Bütün sorularımızın cevapları bir tadım sonra bitecek. Günün kritiği sonra Beyhan Sultan son noktayı koyuyor. Merak etmeyin.